Sony'nin yakın zamanda piyasaya sürdüğü ve neredeyse yok satan PlayStation Portal oyun camiasında heyecan dalgaları yarattı. Yeni nesil oyunları her yerde deneyimlemene imkan sağlayan Portal'ın tasarımı geleneksel el konsollarının kalıplarını yıkar nitelikte. El konsol dediysen PlayStation beş olmadan tek başına hiçbir işe yaramıyor, haberin olsun. Hadi lafı hiç uzatmadan cihazın anahtar özelliklerine dalıp artıları ve eksilerinden bahsedelim. İlk olarak cihazı kutusundan çıkaracağım. Burada çok şık bir tasarım karşılıyor bizi. Öndeki PlayStation logosunu görüyorsun. Kutunun bıraktığı hissiyat oldukça premium. Yan tarafta da bu şekilde PlayStation'ın simgeleri var. Kutunun üst kapağını kaldırıp çevirdiğinde alt kısımda cihazı şarj etmen için kullanabileceğin tip C'den tip C'ye bir kablo çıkıyor. Tabii ki illa bu kabloyu kullanmak zorunda değilsin şarj etmek için. Daha sonra burada bu şekilde cihazın kendisi çıkıyor karşına. Buna birazdan geleceğiz. Son olarak da genelde bence hiç kimsenin okumadığı, hatta eline bile almadığı bir küçük kitapçık çıkıyor. Kutudan çıkan her şeyi burada görüyorsun. Cihazın kendisi, bu küçük kitapçık ve bir adet tip C'den tip C şeklinde bir kablo. Şimdi gel cihaza daha yakından bir göz atalım. Evet, cihaz gayet yenilikçi ve modern bir dizayna sahip. Yani o alıştığımız Nintendo Switch, Steam Deck ya da Asus R O G Ally tasarımından çok uzak. Direkt PlayStation oyuncularına özel bir ürün olduğunu bas bas bağıran bir tasarım var burada. Bu tasarımın, daha doğrusu cihazın en can alıcı özelliği bana göre gelmiş geçmiş en iyi kontrolcü olan DualSense'in Portal'a entegre edilmesi olmuş. PlayStation Portal DualSense'in sahip olduğu bütün özellikleri bu kontrolcüler sayesinde aktarabiliyor sana. Ön tarafta PlayStation beş kontrolcüsünden aşina olduğumuz tuşlar ve analoglar var. Bu analoglar DualSense'deki analoglara göre daha küçük ancak herhangi bir olumsuzluk ya da oyun konforuna yönelik bir eksi durumu yok. Yan taraftaki led ışıklar da gayet şık duruyorlar. Ayrıca bu ortadaki ekran beklediğimden çok daha iyi. Birazdan teknik özelliklerine değineceğim. Arka tarafta ise bildiğimiz L ve R trigger'ları mevcut. Az önce de belirttiğim gibi DualSense'in sahip olduğu uyarlanabilir tetikçiler burada da seninle birlikte. Bağlantı ve giriş çıkışlar noktasında Portal'ın sundukları maalesef çok kısıtlı. Hemen burada görüyorsun. Önce üst tarafta stereo hoparlörler var. Buraya bastığında ekranı ve cihazı komple kapatıp açabiliyorsun. Ayrıca burada PlayStation Link özelliğine sahip kulaklığını bağlayabilmek için kullanabileceğin bir tuş da mevcut. Cihazda maalesef Bluetooth özelliği yok. Bu yüzden ya P S Link destekleyen bir kulaklık ya da kablolu kulaklık kullanmak zorundasın. Kablosuz kulaklığı nereye takacağını birazdan göstereceğim. Burada sesi yükseltip kısmaya yarayan tuşlar da var. Güzel bir detay var burada. Ses açma tuşunun üstüne parmağınla hissedebileceğin ince bir nokta koymuş. Oyun oynarken hangi ses açıp kapatıyordu diye düşünmene gerek kalmadı. Son olarak bu alt tarafta kablolu kulaklığını kullanabileceğin bir giriş ve cihazı şarj etmen için bir tip C girişi var. Cihazın çok kısa teknik özelliklerine değinecek olursak önce ön tarafta sekiz inçlik bin seksen p çözünürlüğünde L C D bir ekran var. Bu ekran altmış hertzlik bir tazeleme hızına sahip. Gayet ince bir yapıya sahip bu ekran ve sunduğu kaliteli renklerin beklentimin üzerine çıktığını söyleyebilirim. Parlaklık tarafında da oldukça başarılı. bin seksen p bir ekrana göre gayet üstün bir performansa da sahip ayrıca. O L E D bir ekran olmamasına rağmen hissiyat ve kaliteli renkler bakımından çok da uzak sayılmaz O L E D'den. Ayrıca kontrast problemi yok ve siyahlar gayet başarılı. Ekranın bana göre iki tane eksisi var. Buna videonun sonunda değineceğiz zaten. Ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor. Elde oyun oynadığım bir cihaz için gayet yeterli ekranın büyüklüğü. sekiz inç bence gerçekten başarılı. Özellikle Backbone kontrolcüsünü telefona takıp kıyasladığında oyun oynamak için daha uygun bir cihaz olduğunu anlayabiliyorsun. Bu arada Backbone incelemesini yaptığım videoyu da yukarıya bir yerlere bırakıyorum. Wi-Fi beş ile gelen bu cihaz ayrıca dört bin üç yüz yetmiş miliamperlik bir bataryaya da sahip. Batarya süresi kısmında parlaklık ve titreşim en üst seviyedeyken yaklaşık dört saati yakalayabiliyorsun. Ayarları biraz tasarruflu bir hale getirdiğinde de yaklaşık sekiz ila dokuz saat oyun oynayabilmen mümkün.
Ben genelde hem parlaklığı hem de kontrolcünün titreşimi en güçlü olarak kullandığımdan dört saati geçemiyorum ki bu benim için aslında yeterli oluyor. En kötü ihtimalle iyi ve güçlü bir powerbank ile hem şarj edip hem oyun oynayabiliyorum. Yani çok büyük sorun değil dört saatlik batarya süresi. Sıfırdan yüze ise yaklaşık iki saat gibi bir sürede doldurabiliyorsun. Hemen nasıl kurulduğunu da göstereyim. Pek bir zor tarafı yok aslında. PlayStation Portal açtığında ilk önce dil seçimini yapıp daha sonra internet bağlantısını sağlıyorsun. İnternete bağladıktan sonra cihaz hemen bir son güncelleme yüklemeye başlıyor. Bu da yaklaşık bir on on beş dakika sürüyor, haberin olsun. Ve daha sonra da yazılım ve kontrolcü güncellemesi tamamlandıktan sonra bu ekranla karşılaşıyorsun. Buradaki Q R kodu telefonuna yatırdıktan sonra PlayStation hesabına cihazda oturum açmış oluyorsun. Ve sonrasında da ekranın sağ alt tarafında PlayStation beşini de ekledikten sonra işlemi tamamlıyorsun. İlk bağlantı yaklaşık bir beş dakika sürüyor. İşlem bu kadar. Hadi gel oyun kısmına geçelim. Hemen şunu tekrardan belirteyim. Bu bir el konsolu değil arkadaşlar. Sadece uzaktan oyun oynamana imkan sağlayan bir cihaz. Ve bu arkadaşı kullanabilmek için hem bir PlayStation beşe hem de çok iyi internet bağlantısına sahip olman gerekiyor. Sonra en az beş megabit ya da daha iyi bir deneyim için en az on beş megabitlik bir internet hızından bahsetse de bence minimum otuz otuz beş megabitlik bir bağlantı hızına ihtiyacın var. Ayrıca PlayStation beşin de bir kabloyla internete bağladığından emin olmalısın. Ancak bu şekilde mükemmel olmasa da iyi, yani yeterli diyebileceğim bir deneyime ulaşabilirsin bana göre. Bu cihaz sayesinde PlayStation beşindeki oyunlarını uzaktan oynayabilmen için konsolun dinlenme modunda ya tamamen açık olmak zorunda. Aksi takdirde bağlantı sağlayabilmen mümkün değil. Az önce belirttiğim gibi güçlü bir internet bağlantısıyla ara ara donmalar, kesiklikler yaşasan da genel olarak özellikle hikaye, daha doğrusu online rekabetçi olmayan oyunlarda iyi bir deneyim elde edebilirsin. Hem de saatlerce. Geçtiğimiz süre zarfında Last of Us iki Remastered, Ratchet and Clank ve Need for Speed Unbound gibi oyunları sık sık deneyimleme şansı buldum. Çoğu zaman başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. E A F C yirmi dört ve Call of Duty gibi oyunların online modlarında maalesef aynı şeyi söyleyebilmem mümkün değil. Yaklaşık iki yüz elli megabitlik bir download ve yüz megabitlik bir upload'a sahip fiber bir internet kullanmama rağmen online oyunlardan verim alamadığımı söylemem gerekiyor. Tabii ki oyunları sadece kendi evimdeki Wi-Fi ile değil, dışarıda da telefonumu hotspot'a bağlayarak da denedim. Burada telefonum yaklaşık üç yüz megabitlik bir internet hızına sahip. Yine yukarıda belirttiğim oyunlarda sorun yaşamasam da online oyunları oynamak imkansız. Daha doğrusu çok verimsiz. Ayrıca unutmadan aynı anda hem konsolunda hem de bu cihazda farklı oyunlar oynayabilmen de mümkün değil maalesef. Konfor ve elde tutuş anlamında saatlerce süren oyun seanslarında herhangi bir problem yaşamadım. Uzun süreli oyun oynadığında elinde herhangi bir ağrıya ve rahatsızlığa sebep olmuyor. Ayrıca PlayStation Portal'ı sadece oyun oynamak için değil, oyunları indirip silmek için de kullanabilirsin. Bu arada bu cihazda DualSense'de olduğu gibi bir touchpad yok. Bunu ekranı bu şekilde basarak destekleyen oyunlarda kullanabilmem mümkün. Ayrıca son olarak stereo hoparlörün hakkını vermem gerekiyor. Gayet yeterli ve başarılılar. Pek kulaklık kullanma ihtiyacı hissetmedim açıkçası. Ayarlar kısmına bu şekilde ekranı sağdan sola çekerek ulaşabilirsin. Maalesef yapabileceğin ayarlar kısıtlı bu arada. Buradan istersen parlaklığı kısıp kontrolcünün titreşim ayarlarını değiştirebiliyorsun. Ya da led ışıkları da tamamen kapatabilmen mümkün. Bu kısımda son olarak ısınma veya fan sesi olup olmadığından bahsedeyim. Yaklaşık iki haftadır oldukça çok zaman geçirdim Portal'la ve ne ısınma ne de fan sesi adına hiçbir sorun yaşamadım. Cihazda ısınma ya da fan sesi adına en ufak bir belirti yok desem abartmış olmam herhalde. Umarım zamanla pek fazla bir değişiklik meydana gelmez bu durumda. Gel sana cihazı nasıl bağlayıp nasıl açıp kapatacağını da göstereyim. Eğer PlayStation beşin açık ise bağlantı çok fazla zaman almıyor aslında. Portal'ını üstteki bu tuşa basarak uyandır ve daha sonra buradaki P S tuşuna bas. İşte bu. Eğer konsolun dinlenme modunda ise yine bu tuş ile birlikte portalını uyandır Ve daha sonra P S tuşuna basarak konsolunu dinlenme modundan çıkar. Bu biraz sürüyor ama telaş yapma. Ama eğer olur da yanlışlıkla buradan cihazın dinlenme modu yerine konsolu kapat seçeneğine basarsan geçmiş olsun. Konsolunu artık Portal'dan başlatamazsın. Bu durumda Portal'da kullanamayacaksın. Yani PlayStation beşin yanına gitmen gerekiyor. Arayüz kısmında aslında anlatabileceğim çok şey yok. PlayStation beşindeki arayüzünden farksız. Aslında sana elinde sanki konsolunu tutuyormuşsun hissiyatını veren tek şey DualSense'imsi kontrolcüler değil. Arayüzde sana aynı duyguyu veriyor. Son olarak bana göre artılarını, eksilerini ve fiyatını değineceğim. Artılar kısmında videoda birçok kez vurguladığım DualSense ve ekran deneyimi bence en başta geliyor. Ayrıca tasarım ve elde tutuş kısmında da hakkını teslim etmem gerekiyor. Isınma ve fan sesi sorunu olmaması da gayet güzel. Eksiler tarafında cihazın ekranını çok beğensem de altmış hertzlik yenileme hızı beni çok fazla tatmin etmedi. yüz yirmi hertz bence hiç fena olmazdı. Ve ekranla alakalı bir diğer eksi de yer yer yansımaların fazla olması. O yüzden kullandığın ortama dikkat etmen gerekebilir rahatsız olmamak için. Bence en büyük eksilerinden bir tanesi de Netflix ve YouTube gibi uygulamaları kullanamıyor olmak. Yani cihaz sadece oyun oynamak üzerine kurulmuş. Ve son olarak böylesine modern ve yenilikçi bir cihaza Bluetooth özelliğinin olmaması hayal kırıklığının dorukları resmen. Fiyat kısmında ise ben cihazı PlayStation resmi sitesinden iki yüz on dokuz euroya aldım. Stok problemi hala devam ediyor ama ara ara sipariş verebileceğin imkanlar çıkıyor. Evet, umarım keyifli bir içerik olmuştur. Sen de yorumlarda PlayStation Portal deneyimlerinden bahsedersen sevinirim. Tabii ki aklına takılanları da istediğin zaman yorumlarda sorabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.